Yuhanna İncil'inde anlatılan Lazarus'un dirilişi sorunu, on bir, bir, kırk dört, Nasıralı İsa'ya atfedilen mucizeler hakkında teolojik, felsefi ve tarihsel tartışmalarda merkezi bir yer kaplıyor. Baruch de Spinoza'nın, bin altı yüz otuz iki bin altı yüz yetmiş yedi adı, Yahudi kökenli Hollandalı filozof ve modern rasyonalizmin ana üslerinden biri olduğunda, çalışmaları ve İncil hesapları arasındaki ilişki özellikle ilgi çekici konturlar varsayar. Sonuçta, kutsal yazının gerçek yorumlanmasına yönelik radikal eleştirisi ve fenomenlerin doğal bir okumasını savunmasıyla bilinen Spinoza, terimin geleneksel anlamında bir itiraf ile ilişkili olamazdı. Bununla birlikte, felsefenizin Lazarus supernatural bir mucize olarak değil, akıl ve doğal yasaların sınırları dahilinde açıklanabilecek bir olay olarak Lazarus Suppes sınavı sınavını çözmek için alternatif bir yorumlayıcı anahtar sunmaktadır. Bu metin, Spinoza'nın felsefesinin, özellikle de madde teorisinin, ilahi vasfın antropomorfizasyonuna ve mucize anlayışının, yetersiz anlaşılmamış bir doğal fenomen olarak nasıl bir şekilde aydınlatabileceğinin ayrıntılı bir analizini önermektedir. Bu amaçla, maruziyeti dört ana eksene böleriz: bir. Lazarus'un hesabının tarihsel ve teolojik bağlamı, iki. Mucizelerin Spinoza'nın eleştirisi ve kutsal metinlerin doğal yeniden okunması, üç. Felsefi ilkelerinin diriliş bölümüne özel uygulanması ve dört. Bu yorumun İncil'deki yorumlamalar ve din felsefesi için etkileri. Sonunda, bu yaklaşımın erişimini ve sınırlarını ve geleneksel yorumlarla diyaloğunu değerlendiren bir sentez aranacaktır. Lazarus'un dirilişinin açıklaması, sadece John'da görünen, tarihsellikleri ve teolojik amaçları hakkında sorular ortaya çıkaran kanonik İncil'ler arasında benzersizdir. Metne göre, Marta ve Maria'nın kardeşi Lazarus hastalanıyor ve Betani'de ölüyor. İsa, hastalık hakkında bilgilendirildikten sonra, Lazarus'un dört gün önce gömüldüğünde gelen olay yerine iki gün sürüyor. Mezardan önce İsa, taşın kaldırılmasını emreder ve bir duadan sonra, Lazarus, dışarı çık. Yuhanna on bir kırk üç. Ölü adam ayrılır, hala afişlere sarılır ve İsa ona onu çözmesini söyler. Bölümü, Voanine anlatısında belirleyici karakterini öneren İsa'yı öldürme Ferisileri, Yuhanna on bir, kırk beş, elli üç kararı izliyor. Teolojik bakış açısından, Lazarus'un dirilişi genellikle İsa'nın tanrısallığının bir işareti ve kendi dirilişinin öngörülmesi olarak yorumlanır. Bununla birlikte, işte tedavi edilen çalışmaları, bin altı yüz yetmiş, mucize kavramını doğal yasaların ihlali olarak yapısöktür olan Spinoza için, bu tür gerçek okuma sürdürülemez. Onların görüşüne göre, mucizeler doğal düzeni askıya alan ilahi müdahaleler değildir, ancak rasyonel olarak analiz edildikten sonra doğanın değişmeyen yasalarıyla mükemmel bir şekilde uyumlu olan nadir veya kötü anlaşılmamış olaylardır.
Bu anlamda, Spinoza'nın Lazarus üzerindeki itirafı, doğaüstü bir gerçeğin kabulü olmayacak, ancak raporun aşkınlara başvurmadan natüralist bir çerçevede nasıl anlaşılabileceğinin bir açıklaması olacaktır. Bu perspektifi anlamak için, Spinoza metafiziğinin temellerine devam etmek önemlidir. Başyapıtı, Etik, bin altı yüz yetmiş yedide postuma yayınlandı. Spinoza, Tanrı ve doğanın, Tanrı sive natura, sonsuz ve gerekli olan tek ve aynı madde olduğu bir monist ontoloji geliştirir. Var olan her şey bu maddenin modlarıdır ve evrende olan her şey ebedi doğal yasalarla belirlenir. Bu resimde, keyfi ilahi müdahalelere veya fiziksel yasaların askıya alınmasına yer yoktur. Bu nedenle, sözde mucizeler, bu nedenle yorumlanmalı veya olağanüstü doğal fenomenler, tutulmalar veya spontan tedaviler gibi veya ahlaki veya politik anlamlı alegoriler olarak yorumlanmalıdır. Bu prensibi Lazarus'un bölümüne uygulayan Spinoza, muhtemelen anlatının hayata dönen ölü bir adamın tarihsel bir açıklaması olarak değil, inanç, umut veya manevi dönüşümün gücü hakkında bir benzetme olarak okunması gerektiğini savunacaktır. Alternatif olarak, olayın bilinmeyen doğal bir nedeni olduğunu, derin bir bayılmadan sonra bir katalepsi veya resüsitasyon gibi, fizyolojik yasalardan habersiz olan İsa'nın çağdaşlarının olduğunu düşündürebilir. Diriliş olarak yorumlanır. Bu yaklaşım, Tanrı'nın antropomorfizasyonuna yönelik Spinoza'nın eleştirisi ile uyumludur, bu da ilahi vasfın arzularının ve korkularının bir insan izdüşümünü düşünmektedir. İsa'ya ölüleri diriltme gücünü atfederek, evangelistler, Spinoza'nın görüşüne göre, aynı hataya düşeceklerdir, ilahi insanlaştırmak ve onları rasyonel bir gerçeklik anlayışı aramak yerine sadıkların duygusal beklentilerini karşılayan anlatılara göndermek. Bu yorumun önemli bir yönü, tarihsel gerçek ve felsefi gerçek arasındaki Spinoza ayrımıdır. Teolojik politik incelemede Spinoza, kutsal yazının ana işlevinin doğru bilimsel veya tarihsel bilgiyi iletmek değil, Tanrı'ya itaat etmek ve etik yaşamı teşvik etmek olduğunu belirtir. Dolayısıyla, Lazarus'un hesabı katı anlamda tarihsel bir gerçeğe karşılık gelmese bile, değeri şefkat, Lazarus'un ölümü için ağlayan İsa, inanç, Marta'nın İsa'ya olan güveni ve umut, yaşamın restorasyonu gibi erdemlere ilham verme yeteneğinde ikamet edecektir. Bu anlamda, bölümün gerçeği edebiyatında değil, etik ve teolojik anlamında olacaktır. Ancak, bu okuma itirazlardan muaf değildir. Eleştirmenler, mucizeyi doğal bir fenomene veya alegoriye indirgeyerek Spinoza'nın düzgün dini içeriğinin hesabını boşaltarak onu sadece ahlaki illüstrasyona dönüştürdüğünü iddia edebilirler.
Dahası, Lazarus'un dirilişini İsa'nın tutkusunu tetikleyen Mesih bir işaret olarak sunan John'un müjdesinin çok iç tutarlılığı, olayın doğaüstü karakterinden yoksun olsaydı işlenecektir. Geleneksel teologlar için, Lazarus'un dirilişi sadece izole bir mucize değil, İsa'nın yaşam ve ölüm üzerindeki otoritesini, mezara karşı kendi zaferini öngören bir eylemdir. Bir diğer ilgili konu, Spinoza'nın genel olarak İncil metinlerine verdiği tedavidir. Analizinde, mucizelerin kendilerine tanık olanlar için gerçek deneyimler olduğunu inkar etmez, ancak nedenlerinin bilinmediğini ve bu nedenle Tanrı'ya atfedildiğini iddia eder. Bu bir soruyu gündeme getirir: eğer yöntemini Lazarus'un dirilişine çevirirse, onu algısal bir hata, sahtekarlık veya doğal bir olay kötü bir şekilde yorumladığını düşünür müydü? En olası cevap, hem sahtekarlık hem de aldatma, İsa'nın etik bir usta olarak imajıyla çelişen bir niyet öngördüğü için son hipotezi seçeceğidir. Spinoza için İsa, komşu sevgisini öğreten ve fizik yasalarına meydan okuyan bir taumaturge değil, ilahi iradeye boyun eğmeyi öğreten bir filozoftu. Spinoza ve Hristiyanlık arasındaki ilişki karmaşıktır. Her ne kadar Amsterdam Yahudi topluluğu tarafından sapkın fikirleri için aforoz olmasına rağmen, dine yönelik eleştirisi, maneviyatın kendisine değil, batıl inanç ve dogmatizme saldırısıydı. Ona göre, gerçek din, doğaüstü dogmalara olan inanç değil, adalet ve hayır kurumundan oluşur. Böylece, Lazarus'un dirilişini yeniden yorumlarken Spinoza değerini inkar etmeyecek, ancak doğal nedenlerin bilgisine dayanan bir akıl ve bir etik ile daha uyumlu bir anlayış önerecekti. O analizi derinleştirmek için, Spinoza'nın yaklaşımını mucizelerin diğer rasyonel yorumlarıyla karşılaştırmak yararlıdır. Örneğin, Voltaire gibi düşünürler tarafından temsil edilen on sekizinci yüzyıl deizm, mucizeleri doğal yasaların ihlali olarak reddetti, ancak Spinoza'nın aksine onları genellikle sahtekarlığa veya aldatmaya bağladı. Zaten Socinians gibi Hristiyan rasyonalistler, akılla inançla uzlaştırmaya çalıştı, bazı mucizeleri ilahi işaretler olarak kabul etti, ancak başkalarını efsane olarak reddetti. Spinoza, sırayla, doğaüstü eleştiriyi radikal eder, onu Tanrı ve doğanın ayırt edilemez olduğu felsefi bir sisteme entegre eder ve olağanüstü olsa da tüm olaylar tek maddenin gerekli nedensel zinciriyle belirlenir. Bu tartışmada bir gerilim noktası, Spinoza'daki mucize kavramıdır. Hristiyan geleneği mucizeyi doğal yasaları aşan bir olay olarak tanımlarken, onu nedensel mekanizma henüz anlaşılmamış bir fenomen olarak yeniden tanımlar.
Bu yeniden tanımlamanın İncil'deki hermeneutikler için derin etkileri vardır. Mucizeler ilahi müdahale belirtileri değilse, ifadeler. İnsanların doğal nedenlerle ilgili cehaletinin, İncil hesapları doğaüstü gerçeklerin kayıtları olarak değil, eskilerin olağandışı olayları nasıl yorumladığına dair ifadeler olarak okunmalıdır. Lazarus örneğinde, bu, Evangelist Yuhanna'nın kendisi ve topluluğu için açıklanamayan ve bu nedenle İsa'nın gücüne atfedilen bir olay kaydettiği anlamına gelir, ancak Spinoza'ya hala bilinmeyen doğal bir açıklamaya sahip olur. Bu perspektif metodolojik bir soruyu gündeme getirir: İncil metinlerinde, yetersiz anlaşılmamış doğal olayları tanımlayan raporlar ile tamamen alegorik olanlar arasında nasıl ayırt edilir? Spinoza kesin bir cevap sunmaz, ancak yaklaşımı kriterin metnin gerçekliği olmaması gerektiğini, akıl ve etik ilkeleriyle tutarlılığının olması gerektiğini göstermektedir. Lazarus gibi bir hesap, doğanın erdemini ve anlayışını teşvik edecek şekilde yorumlanabilirse, tarihselliğine bakılmaksızın işlevini yerine getirir. Aksi takdirde, gerçek okumanız çelişkilere veya Tanrı'nın antropomorfik bir görüşüne yol açarsa, yeniden yorumlanmalı veya reddedilmelidir. Bu uygulamanın somut bir örneği, teolojik politik antlaşmanın kendisinin Spinoza tefsirinde bulunabilir. Exodus mucizelerini, Kızıldeniz bölümü gibi analiz ederken Spinoza, doğal nedenlerle, su seviyesini düşüren güçlü rüzgarlar gibi veya Tanrı'nın özgürleştirici gücünün metaforları olarak açıklanabileceklerini savunur. Benzer şekilde, Lazarus'un dirilişi, görünür bir ölüm durumunun beklenmedik bir şekilde iyileşmesi vakası olarak anlaşılabilir, nadiren tıbbi bir bakış açısından imkansız olmayan bir şey ya da inanç ve eylem yoluyla umudun, manevi ölüm üstesinden gelmek için bir insan kapasitesi alegorisi olarak. Bu yorumun Spinoza'nın bir icadı olmadığını, ancak düşünce tarihinde emsalleri olduğunu belirtmek önemlidir. Zaten ikinci yüzyılda, filozof Celso, gerçek söyleminde, Hristiyanları gerçek dirilişlere inandıkları için eleştirdi ve Lazarus gibi olayların yanılsamalar veya trans durumları ile açıklanabileceğini düşündürdü. Daha sonra, on sekizinci yüzyılda, Pompignan'dan Fransız doktor ve Jacobus Lefranc, birçok İncil dirilişinin aslında katalepsi vakaları olduğunu öne sürdü. Bu nedenle, mucizevi hesapları rasyonelleştirmeye çalışan bir düşünce geleneğine eklenir, ancak sistematik olarak tefsirini tutarlı bir metafizikle ilişkilendirir. Bununla birlikte, Spinoza'nın özgünlüğü, doğal açıklamayı etik bir boyuttan ayırmayı reddetmektedir. Ona göre, mucizelerin yeniden yorumlanması sadece entelektüel bir egzersiz değil, dini korku ve batıl inançtan kurtarmanın bir yoludur, onu erdem pratiğine yönlendirir.
Bu anlamda, Lazarus'un dirilişi açıklandığı gibi meydana gelmese bile, değeri inancın umutsuzluk zamanlarında diriltebileceğini ya da şefkatin, İsa'nın ağlamasıyla temsil edilen, dönüştürücü bir güç olduğunu öğretmede ikamet edecektir. Spinoza'nın hermeneutics'in bu pragmatik boyutu, yaklaşımlarında sadece materyalist bir indirgemecilik gören eleştirmenleri tarafından sıklıkla ihmal edilir. Bu yorumun erişimini değerlendirmek için, din teolojisi ve felsefesi üzerindeki etkilerini dikkate almak gerekir. Lazarus'un dirilişi de dahil olmak üzere mucizelerin doğal fenomen veya alegori olduğunu kabul edersek, tarihsel veya bilimsel gerçeklerin bir kaynağı olarak kutsal yazının otoritesi önemli ölçüde zayıflar. Öte yandan, metinler, doğaüstü olayların tarihi olarak değil, etik yaşam için rehber olarak okunacağı için ahlaki ve manevi otoritesi güçlendirilebilir. Bu görüş, şimdi inancı bilimsel akıllarla uzlaştırmayı amaçlayan, liberal teoloji veya literalist olmayan olarak adlandırılan şeyle uyumludur. Ancak, bu uzlaşma zorluklar içermez. Ana sorunlardan biri, doğaüstü ortadan kaldırarak, dini sadece etik veya doğal felsefeye, gizeminin boşluğuna ve aşkın boyutuna indirgeme riskidir. Birçok inanan için, Lazarus'un dirilişi sadece bir sembol değil, aynı zamanda Tanrı'nın ölüm üzerindeki gücünü ortaya koyan gerçek bir olaydır. Edebiyatınızı inkar etmek, Mesih'in enkarnasyonuna, ölümüne ve dirilişine dayanan Hristiyanlığın özünün bir reddi olarak görülebilir. Spinoza. Bununla birlikte, bu özün tarihsel olaylarda değil, taşıdıkları etik anlamda olduğunu iddia edecektir. Ona göre, gerçek din mucizelere değil, doğal düzenle aynı olan ilahi hukuka itaat üzerine bağlıdır. Dikkate alınması gereken bir diğer husus, Spinoza'nın kendi tarihsel bağlamında çalışmasının kabul edilmesidir. bin altı yüz yetmiş yılında anonim olarak yayınlanan Teolojik Politik Antlaşma, hem Yahudi hem de Hristiyan dini otoriteler tarafından mucizeler eleştirisi ve Tevrat'ın mozaik yazarlığı tarafından derhal kınandı. Lazarus'un dirilişinin doğalcı olarak açıklanabileceği fikri, o zamanın Ortodoksisi tarafından küfür olarak görülecekti. Bununla birlikte, Spinoza için bu tepki öngörülebilirdi, çünkü niyeti dini kurumları memnun etmek değil, teoloji felsefesini ve dogmatizm teolojisini serbest bırakmaktı. Projesi nihayetinde politikti, sosyal barışın dini tekdüzeliğe bağlı olmadığını, inanç ve akıl arasındaki düşünce ve ayrılık özgürlüğüne bağlı olduğunu göstermek.
Bu projeyi Lazarus bölümüne uygularken, Spinoza bu nedenle birden fazla İncil tefsiri yapacaktı, dogmalarına boyun eğmeden aklın nasıl diyalog edebileceğine dair bir model önerecekti. Bu modelde, Lazarus'un dirilişi körü körüne inanılacak bir gerçek olmayacak, ancak metafizik önermeleri değil, etik dersleri çıkarmak amacıyla eleştirel olarak yorumlanacak bir metin olacaktır. Bu yaklaşım, birçok yönden, kutsal metinlerde gerçek raporlar değil, varoluşsal gerçekleri ifade eden sembolik yapıları gören modern hermeneutikleri öngörmektedir. Bu analizi sonuçlandırmak için, ana noktaları aşağıdaki gibi sentezlemek mümkündür. bir. Lazarus'un John'un müjdesinde dirilişi teolojik olarak önemli bir hesaptır, ancak tarihselliği rasyonalist bakış açısından sorgulanabilir. Ki Spinoza, mucizeler eleştirisinde, odak noktasını, hesabın etik değerini mutlaka reddetmeden, odağı doğaüstü olandan doğal olana taşıyacak yorumlayıcı bir anahtar sunar. Monist ve deterministik metafizik, doğal yasaları ihlal eden ilahi müdahalelerin olasılığını dışlar, bu da onu Lazarus gibi olayları zayıf anlaşılmamış doğal fenomenler veya alegoriler olarak yeniden yorumlamaya yönlendirir. Ve bu yeniden yorumlamanın İncil'deki hermeneutikler için derin etkileri vardır ve tarihsel edebiyatın zararına ahlaki boyutu önceliklendiren bir okuma önermektedir. Bu yaklaşım, teoloji felsefesini serbest bırakma projesi ile tutarlı olsa da, ilahi vahyin özünü mucizeye gören geleneklerden dirençle karşı karşıyadır. Nihayetinde, Spinoza'nın Lazarus'taki itirafı, gizli bir gerçeğin kabulü değil, ak, kutsal metinler hakkındaki anlayışımızı nasıl dönüştürebileceğinin bir vahisidir. Mucizeyi inkar etmek yerine, gerçeğinin tarihsel olayında değil, etik bir yaşama ilham verme yeteneğinde olduğunu göstererek onu yeniden kazanır. Bu anlamda Spinoza Lazarus'un anlatısını yok etmez, aksine, dini geleneğin çoğuna hakim olan ve hala egemen olan, gerçek okumaya bir alternatif sunarak onu istifa eder. Bu nedenle katkısı sadece felsefi değil, aynı zamanda hermeneutiktir. Bu tür anlatıların insan davranışlarında ürettiği pratik etkileri araştırmak için ampirik kanıt arayışının odağını değiştirmek. Bunu yaparken, mucizevi hesapların otoritesine doğaüstü ilahi müdahalenin kanıtı olarak meydan okumakla kalmaz, aynı zamanda değerinin tam olarak sevgiyi harekete geçirme ve eylemleri akıl ilkelerine göre yönlendirme yeteneğinde olduğunu da önerir. Lazarus'un bu bağlamdaki dirilişi artık doğa yasalarını ölüm üzerindeki yaşam gücünün bir sembolü olmak için ihlal eden bir olay değil, fiziksel ölüm değil, ahlaki ölüm, hüzünlü tutkular tarafından boyun eğdirilen ruhun ataleti. Bu anlamda Spinoza'nın yorumunun duyguları teorisi ile uyumlu olmasıdır. Mucize, doğal düzenin bir kopması değil, kendi dinamiklerinin maksimum bir ifadesidir. Burada sevinç, laetitia ve hareket etme gücünün genişlemesi, kendilerini geçişlerinden, direkt olarak yeniden ortaya çıkarır.
Burada, Spinoza hermeneutikler ve metafizik arasındaki ilişkiyi derinleştirmek gerekir. Spinoza, teolojik politik antlaşmada, bu mucizeler doğal fenomenler olarak memnun, nadir veya yanlış anlaşılmış olsa da, sadece kutsal olanı küfür etmek için değil. Aksine, kutsalın kendisinin, olağanüstü vahiyler yoluyla değil, akıl ve entelektüel sezgi ile erişilebilen doğanın içkin bir boyutu olarak anlaşılmasını önermektedir. Lazarus'un bu resimdeki dirilişi, cehaletin pasifliğe, pasiflikten aktiviteye, üzüntüden neşeye kadar doğru bilgiye geçmesi için bir metafor olarak okunabilir. Bu nedenle, anlatının dönüşüm gücünü reddetmek değil, dışsal bir ilahi eylemde değil, kafa karıştırıcı hayal gücünün getirdiği sınırların üstesinden gelmek insan kapasitesinde bulmaktır. Bu hermeneutik yer değiştirmenin radikal politik etkileri vardır. Mucizelerin otoritesini inancın temeli olarak reddeden Spinoza, hegemonyasını vicdanlar üzerindeki meşrulaştırmak için tarihsel olarak doğaüstü hesapları kullanan dini gücün sütunlarından birini baltaladı. Lazarus'u okuması, bu anlamda sadece bir İncil tefsir meselesi değil, aynı zamanda bir kurtuluş jestidir. Eğer mucizenin gerçeği, gerçekliğine bağlı değilse, dini itaatkör korku veya hayranlık üzerine kurulamaz, ancak rasyonel geleneklerden kaynaklanmalıdır. Bu çalışmasının neden zamanında bu kadar şiddetli bir şekilde savaştığını ve yaklaşımının neden hala felsefi eleştirilerle dokunulmaz bir kural görenlere hala rahatsız edici olduğunu açıklıyor. Bununla birlikte, dikenleri kutsal metinlerin sadece bir demistifikasyonuna dönüştüren anakronistik bir okumayı önlemek gerekir. Teklifi, anlamın kutsal metinlerini boşaltmak değil, etiklerinin ilkeleriyle uyumlu daha derin bir anlam ortaya çıkarmaktır. Lazarus hakkındaki gerçeği itiraf ettiğinde, okuyucuyu sadece mucizenin kabulünü veya reddedilmesini aşan bir okuma deneyimine davet ediyor. Terimin etimolojik anlamında bir itiraftır, bir konfiter, birlikte söyle, dogmatik olmayan, ancak kendini yorumlama eyleminde inşa eden bir gerçeğin paylaşımı. Bu süreçte, mucize artık bir anlam operatörü olmak için bir inanç nesnesi değil, uygun şekilde anlaşıldığında bireyi özgürlüğe götürebilecek bir cihaz. Bu noktada Spinoza'nın yorumu Beatitudo kavramıyla bağlanır. Spinoza için yüce mutluluk, ölümden sonra verilen ilahi bir ödül değil, burada ve şimdi Tanrı'nın veya doğanın doğru bilgisiyle elde edilen bir dolgunluk durumudur. Lazarus'un dirilişi, bu sürecin bir alegorisi olarak anlaşılabilir, tıpkı Lazarus'un hayata döndüğü gibi, özgür adam, onu hapseden tutkuların üstesinden geldiğinde, akıllıca bir varoluş için diriltti. Bu nedenle mucizelerin eleştirisi ile kurtuluş arayışı arasında hiçbir çelişki yoktur, aksine, birincisi ikincisinin durumudur.
Lazarus üzerindeki gerçeği ortaya çıkarırken, Spinoza umudu yok ediyor, ancak onu kurtuluşun keyfi bir ilahi eylemine değil, insan gücünün kendisinin düşünme ve oyunculuğa bağlı olduğu içkin bir ufka yeniden yönlendiriyor. Son olarak, bu yaklaşımın materyalist bir indirgemecilik anlamına gelmediğini vurgulamak gerekir. Spinoza, insan deneyiminin manevi boyutunu inkar etmez, aksine, onu doğanın ayrılmaz bir parçası olarak yeniden oluşturur. Diriliş, okuma anahtarında, daha az mucizevi değildir, çünkü doğaldır, aslında daha derindir, çünkü gerçek mucizenin doğa yasalarının askıya alınması olmadığını, ancak bütünüyle anlaşıldığında bu yasaların kendileri gibi bir ilahi düzenin ifadesi olduğunu ortaya koymaktadır. Bu anlamda, Spinoza'nın Lazarus üzerindeki itirafı, nihayetinde felsefenin doğası hakkında bir itiraftır, dogmalarla yüzleşmekten korkmayan entelektüel bir egzersizdir, ancak bunu yaparken onları yok etmeye değil, onları kurtuluş araçlarına dönüştürür.